Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Ee, evet, bugün hayvanlar aleminde e, kanguru. Evet, kanguru ile tanışacağız. Hadi bakalım. Ben tanıtmaya başlayayım. Ee, kanguruların başları küçük, kulakları büyüktür. Arka ayakları e, ön ayaklarından büyüktür ve çok güçlüdür. Ön ayaklarını yukarı kaldırıp arka ayakları ve e, güçlü uzun kuyrukları üzerine otururlar ve sıçrayarak yol, yol alırlar. Arka ayakları üzerinde hızla koşarken kuyruk pek yere dokunmaz ve denge organı olarak kullanıyorlar. Kanguru isterse hamileliğini durdurabiliyor. E, anne olmaya hazır değilse eğer kanguru, minik kangurunun gelişini durdurabiliyor ve doğumu yapmayabiliyor. Nasıl bir içgüdü değil mi? Akıl almıyor. Evet. E, tekmeleri ile meşhur bir hayvan. Evet. E, bir insanı öldürebilecek kadar ölümcül tekme konusunda lisans sahibidir deniliyor. E, bir kanguru ortalama üç metreye kadar e, sıçrayabiliyor, zıplayabiliyor. Kangurular her iki ayağını aynı anda oynatıyorlar. Uçan tekmeden e, alışkanlık olsa gerek deniliyor. E, evet, karada ayrı ayrı bacaklarını hareket ettiremiyorlarsa bile suda çok ilginçtir. İki ayağını ayrı ayrı oynatabiliyor ve hatta çok da güzel yüzüyorlar. E, kanguruların e, yavrularını taşımak için önlerinde derin bir kese vardır. E, doğal ortamda ise on yıldan e, fazla yaşayamıyor, yaşayamıyorlar. Yani on yıllık bir ömürleri var. E, arka ayakları kaslı ve o da sevimli hayvanlardan bir tanesi, dostlarımızdan bir tanesi diyelim ve bugünkü e, tanıtımımızı bitirelim. Evet, bir dahaki bir hayvan dostumuzu tanımak üzere ve yeni bir videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.